Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün enflasyon nedir, gerçek enflasyon nedir sizlere anlatmaya çalışacağım. Enflasyon, mal ve hizmetler genel seviyesindeki sürekli artıştır. Enflasyonu daha iyi anlayabilmemiz için paranın tarihine bakmamız gerekiyor. İnsanlar ilk önce para kullanmıyorlardı. Takas yöntemine göre alışveriş yapıyorlardı. Örneğin biri birine buğday veriyor, karşılığında kumaş alıyor. Kumaş veriyor, karşılığında sebze meyve alıyor gibi. Fakat insan nüfusunun artması ve mal ve hizmetlerdeki çeşitliliğin de artması sebebiyle bu takas yöntemi yetersiz kaldı. Bunun yerine ortak bir değer bulmaya çalıştılar. Altın ve gümüş sikkeleri kullanmaya başladılar. İşte taştır, kömürdür, tahtadır, deniz kabuğudur. Bu tür şeyleri kullansalar bunlar dünyada fazlasıyla var. O yüzden dünyada az bulunan sınırlı varlıkları kullanmaları gerekiyordu. Bu da altın ve gümüştü. Dünyada çok az var, sınırlı bir varlık. Altın ve gümüş kullanarak alışveriş yapmaya başladılar. Daha sonra işte Çinliler ilk kağıt parayı buldu. Bir zaman sonra kullandılar vesaire. Ama esas paranın dünya çapında kullanılması Avrupa ve Amerika ile gerçekleşiyor. Şimdi Amerika'da bankalar kuruluyor, Avrupa'da bankalar kuruluyor. Bu bankalara insanlar altın yatırıyor. Örneğin 50 tane altın yatırıyor bankaya. Bir yıl sonra bir tane altında faiz alıyor, 51 altın. Başka bir tanesi de gidiyor bankadan kredi çekiyor, borç para alıyor. 50 altın, geri 55 altın ödüyor. Yani senin vermiş olduğun bankaya 50 altınını banka başka birine kredi veriyor, sana bir altın veriyor, diğerinden 5 altın alıyor. Aradaki 4 altın fark bankanın karı oluyor. Bankacılık sistemi genel olarak bu şekilde işler. İnsanlar bankaya para yatırınca işte senin benim bankamda param var diye bir kağıt, bir senet veriyorlardı insanlara. Bunun ismi de banka notuydu. Bankanın sana vermiş olduğu bir senet, banka notu. Günümüzdeki banknotun ismi buradan gelir.
Yani gidiyorsun o bankaya, bankanın notu var elinde. Diyorsun ki bakın bu notta 10 altın yazıyor, bana 10 altını verin. Sana 10 altını veriyorlar. İnsanlar alışverişte bu banka notlarını kullanmaya başladılar ama her bankanın farklı notu vardı. Yani ortak bir banka notu yoktu ortada. İlk Avrupa'da ve dünyada İsveç 1600'lü yıllarda merkezi bir şekilde para bastı. Dediler ki bu farklı bankaların basmış olduğu banka notu uygulamasını şey yapalım, merkezi bir sistemde toplayalım. Bir tane Merkez Bankası kuralım ve para basalım. Karşılığında da Merkez Bankası'na altın koyalım. Ondan sonra bu banka notu sistemini merkezi hale getirdiler 1600'lü yıllarda. Sonra bu Avrupa'ya ve Amerika'ya yayıldı. Gene aynı 1600'lü yıllarda, 17. yüzyılda. Ve böylece biz kağıt parayı dünya çapında kullanmaya başladık. Şimdi enflasyonu daha iyi anlayabilmemiz için diyelim ki sıfır bir ülke kurduk. Sıfır. İsmi de Göktürk ülkesi olsun. Eskilerden gidelim. Bu sıfır ülke kurduk, yeni ülke kurduk. 100 tane birer kilogramlık külçe altın koyduk Merkez Bankası'na. Karşılığında da 100 adet para bastık. Bir Göktürk lirası diyelim buna. 100 kağıt para, 100 tane 1 kiloluk külçe altın. Yani bir kağıt para bir külçe altını temsil ediyor. Aradan bir yıl geçti. Vergilerimizi toplayamadık. Deprem oldu, sel oldu. Dolayısıyla borçlandık. Borçlarımızı ödeyebilmek için 100 tane daha kağıt para bastık. Ama Merkez Bankası'na 100 tane daha altın koymadık. Oradaki altın sayısı aynı 100. Önceden 100 kağıt paramız vardı. 100 tane de daha basınca toplamda 200 adet kağıt paramız oldu. Merkez Bankası'nda 100 tane külçe altınımız var. Bir kağıt para bir külçe altını temsil ederken iki kağıt para bir külçe altını temsil etti ve enflasyon %100 artmış oldu. Aradan bir yıl daha geçti. Yine bizim paraya ihtiyacımız oldu. Bu sefer 200 tane daha para bastık. Bu sefer ne oldu? Toplamda 400 adet paramız oldu. Bir külçe altını 4 kağıt para temsil etti.
İlk bastığımız yıla göre enflasyon %400 artmış oldu. Enflasyonun gerçeği budur. Yani kağıt para, işte banknot dediğimiz kağıt para gerçekte Merkez Bankası'ndaki altını temsil eder. Karşılığı Merkez Bankası'ndaki altındır. Tüm dünyada bu şekildedir. Yoksa karşılığında Merkez Bankası'nda altın olmasa habire takır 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 para basarsın. Öyle şey olur mu? Olmaz. O yüzden sınırlı bir varlığı, altını veya gümüşü temsil etmesi lazım. Tüm dünya bunu kullanırken sadece Amerika bastığı paranın karşılığında Merkez Bankası'nda altını yok Amerika'nın. Bunu da 1971'de bu sisteme geçtiler. Amerika altın yerine altın sertifikası koyuyor. Yani benim altınım varmış gibi bir sertifika koyuyor yerine. Ama gerçekte altını yok. Ve 1971'deki bir kanunla dolarla altının bağını kopardılar. Daha önce Amerikan Merkez Bankası Fed, Federal Reserve'e gidip dolar verip karşılığında altın alabiliyordun ama sonra bağını kopardılar. Ve dediler ki dünyadaki ülkeler arası alışverişte mecburen bu parayı kullanacaksın. Yani adamlar doları bastıkça bizim paranın değeri düşüyor. Neden? Biz Amerika'nın parasını kullanıyoruz. Ha kendi ülkende para basmışsın, ha Amerika'nın karşılıksız bastığı, altın karşılığı olmayan bir şekilde bastığı parayı ülkene getirmişsin, kullanmışsın. Tüm dünya bunu kullanınca ne oluyor? Amerika dünyadaki bütün ülkelerin Merkez Bankası'ndaki altınları kullanmış oluyor. Neyse, çok karıştırmayalım. Kısacası sıfır ülke kurduk. İlk önce 100 kağıt para, 100 tane külçe altın koyduk. Ertesi yıl paraya ihtiyacımız oldu. Tekrar 100 tane daha para basarsak toplam 200 kağıt paramız, 100 külçe altınımız oluyor. Enflasyon da %100 artıyor. Enflasyon, gerçek enflasyon budur. Peki gizlenen enflasyon dedik. Niye bunu gizliyorlar yani? Şu anda enflasyonu bu şekilde tanımlamıyorlar. Enflasyon tamam, mal ve hizmetler genel seviyesindeki artıştır diyorlar enflasyona.
Ama enflasyon hesabını buna göre yapmıyorlar. Enflasyon neye göre hesaplanıyor? Türkiye'de ve tüm dünyada enflasyon sepeti var. 2023 yılı için 404 madde var. Bunların içerisinde 404 madde içerisinde saç tokasından, işte pimpon topundan, işte rujdan, kuaför masrafından, ondan sonra peçeteden, ev kirasından, zeytininden, peynirinden, ondan sonra ekmeğinden, yani çok ufak tefek şeyler de var. Günlük hayatımızda kullanılan çok önemli maddeler de var içerisinde. Böyle bir karma bir şey yapmışlar. Her yılda bu enflasyon sepetinin maddelerini değiştiriyorlar. İşte çarpımını değiştirebiliyorlar. Şimdi saç tokasıyla ev kirasının çarpanı aynı olur mu? Yani ev kirası %100 artmış ama saç tokası %5 artmış. 100 artı 5, 105 bölü 2 52,5 çıkıyor. Yani %52,5 mu arttı diyeceksin enflasyona. Şimdi örnek veriyorum. Bu tür böyle oyunlar var işin içinde. Yani bu katsayıları arttırıp azaltabiliyorlar. Halbuki ise gerçekte altına endeksli olması lazım enflasyon. Şimdi size gerçek bir örnek göstereyim. Şimdi 2006 yılında çeyrek altının fiyatı 38 TL'ymiş. Çeyrek altın 2006 yılında. İnternetten de altın arşivlerine bakabilirsiniz. 2020 yılına, yani 15 yıl sonra ya gelince 2020 yılında çeyrek altının fiyatı 748 lira olmuş. 38 liradan 15 yıl sonra 748 TL olmuş. 2006 yılındaki bu 38 TL'lik çeyrek altına Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK'in tüketici enflasyonunu yansıtırsak ne olur? Bakalım ne olacak? Yıllara göre 38 TL'yi devletin çıkarmış olduğu enflasyon oranına göre arttıracağız. Her yıl arttıracağız toplayarak. 2020 yılına geldiğimizde 159 TL oluyor. 38 TL 15 yıl sonra 2020 yılına geldiğimizde 159 TL'ye geliyor.
Ama altın 748 TL 2020 yılında. Yani çeyrek altın 748 TL olmuş fakat TÜİK'in verilerine göre enflasyon 159 TL olmuş. Yani ortalama 5 kat fazla artmış enflasyon gerçekte. Fakat bunu enflasyon sepeti ve çarpan vesaire oyunlarla 159 TL gibi bize gösteriyorlar. İşte gizlenen kısım enflasyonda bu. Şimdi enflasyonun düşmesi olayı var. İnsanların yanlış anladığı. Yani insanlar yanlış anlıyor fakat yanlış izah ediyorlar bunu. Yani insanların anlamamasını istiyorlar. O yüzden böyle alengirli, çetrefilli kelimelerle, çetrefilli şeylerle enflasyonu hesaplıyorlar ve anlatıyorlar. Şimdi bakıyorsunuz enflasyon düştü diyorlar. Mantık olarak da biz ne anlıyoruz? Enflasyon düştü. Marketteki mallar ucuzladı. İşte böyle değil. İşte enflasyon bize düştü diyorlar ama burada gerçekte düşen fiyat artış hızıdır. Yani enflasyon düşmemiştir gerçekte. Halbuki enflasyon düştü deyince marketteki mal fiyatlarının düşmesi lazım. Ama bizi enflasyon düştü diye kandırıyorlar. Marketteki mallar düşmüyor. Enflasyonun düşmesi fiyat artış hızındaki düşmedir. Buna örnek verecek olursak diyelim ki evimizin çatısı delik ve tavanımız akıyor. Bir tane kova koyduk oraya. İşte yağmur şiddetlendiği zaman, çok yağdığı zaman hızlı akıyor. Yağmurun şiddeti azaldığı zaman az akıyor ama akıyor. İşte budur. Enflasyonun düşmesi yağmurun kovayı düşük hızda doldurulmasıdır. Enflasyonun yükselmesi de aynı şekilde hızlı şekilde doldurulmasıdır. Yani o pis su, çatıdan gelen, yağmurdan gelen kirli su evimizin içine geliyor ve akmaya devam ediyor. Bunun hızındaki artış ve azalıştır. Bunu böyle bir örnekle iyi bir şekilde izah edebiliriz.
Enflasyonun şimdiki işte günümüz kapitalist düzenindeki enflasyonun gerçek manada marketlere yansıması için enflasyonun en az bir yıl süreyle negatif olması gerekiyor. Bir yıl süreyle enflasyon negatif olursa marketlerdeki fiyatların düştüğünü görebiliriz. Negatif enflasyonda daha ülkemizin tarihinde görmediği bir şey. Şimdi bu anlattığım şeyleri benim diyen, ben çok iyiyim bu işte diyen ekonomi profesörlerine sorsanız, çok büyük ekonomistlere sorsanız bilmez. Belki nadiren birkaç tanesi bilir. Neden? Üniversitede bunlar yüksek lisans, üniversite okurken, yüksek lisans yaparken, doktora yaparken, profesör olurken vesaire olurken Türkiye'de değil, tüm dünyada gerçek enflasyonun ne olduğu bunlar anlatılmıyor. Adam sadece enflasyon sepetini biliyor. Yani enflasyonun, gerçek enflasyonun ne olduğunu bile bilmiyor. Bundan bir haber. O yüzden yanlışı öğrendikleri için ekonomistler ve ekonomi profesörleri enflasyonun ne olduğunun farkında değiller ve insanlara da bunu yanlış anlatıyorlar. Kısacası gerçek enflasyon altının değeridir. Altındaki artıştır gerçek enflasyon. Çünkü cebimizdeki kağıt para Merkez Bankası'ndaki altını temsil eder. Aynı şekilde yeni çıkacak dijital paranın karşılığı da Merkez Bankası'ndaki altın olacak. Bitcoin o sanal para. O farklı. Onun karşılığında Merkez Bankası'nda altın yok. O sanal bir şey. Ayrıca dijital paralarla ilgili bir video da çekerim. Gerçeği size anlatmaya çalıştım. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.